Herkese merhabalar. Yeni bir L S P D F R videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde trafik serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün yeniden iki bin yirmi Corolla ile beraberiz. Otoyolda çekmiştik zaten bildiğiniz gibi. Aldık, normal trafiğe koyduk. Kapaklarımız kayıp, gene era kapağı ile devam. Evet, şöyle başlayalım devremize. Gel bakalım Sülo. Telsiz de açalım. Show me tonight.
Acknowledged. One Sam eighteen. Proceed to patrol area.
Yeni oyuna daha halen geçemedim. Kurulum videosu bitti. Yeni kanalı da yükledim. Onu da paylaşacağım. Bu video ile birlikte paylaşırım bir aksilik olmazsa. Onu da sağ üstteki kartlardan görebilirsiniz zaten. Yeni oyuna niye geçmedik? Çünkü daha araç kurulum videolarını ayrı bir video olarak toplayacağım. Nasıl oynanır, cart curt bir sürü ayarları daha var. O yüzden şu an eskiden kaldığım yerden devam ediyorum ben. Trafikte bugün biraz durgun gibi ama sana herkes sessiz sakin gidiyor. Gözüme çarpan bir şey yok daha. Dur bakalım şöyle bir ilerleyelim. Aha aha. Aman aman bir oldu. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor bu? Oo.
sıfır elli iki sağ çek, sağ çek. Sağ yana sıfır elli iki.
Abi abi ne yapıyorsun? Allah Allah. Allah Allah abi kafayı yemiş he. Baksana ne yaptığı belli. Oğlum ne yapıyorsun ya? Kes şunun önünü ya. Sülo gel gel, ayarsızın birine denk geldik gene. Silah milah da çıkartmasın şimdi bu. Ne yapıyorsun abicim sen, ne yapıyorsun? Ver evraklarını. Gel in açtın dışarı, gel bakayım şöyle gel. Dağıttın ortalığı, posta kutusu her yeri dağıttı adam. Ne ayak bu ya? Alkolün mü var anlamadım ki. Alkol mü var gündüz gündüz? Hayırdır? Hayır diyor ama. Sülo bir bak şunun alkolüne. Evraklarından da bir bakalım aracın. İki kişi çıktı lan aynı isimde. Bak bu tehlikeliymiş. Cinayetten içeri girmiş bu. Aracın evraklar tam araç başlığının üstüne kayıtlı lan. Bu ne oğlum? İkisinin de ismi aynı. Allah Allah. Uyuşturucu var mı? Bak uyuşturucuya da. Yoksa cezasını yazalım, yollayalım bunu. Dayı bu. Yok, uyuşturucusu da çıkmadı, temiz. Yaz sinyalden yaz. Şerit değiştirmeden yaz. Daha demin patlattı da birine. Al oğlum, bayağı bir ceza puanını aldık senin. Bir cezaya daha yersen zaten ehliyetin gider. Bin adam gibi çık şuradan. Kırık mıdır nedir? Harbiden şu, ben şu an ağızlıyım ya. Canını seven kaçsın. Gel Sülo gel haydi. Dur sa- salın şunu bir geçsin şu adam.
Hey, man, great to hear from you.
Tamam, ilk cezamızı yazdık. Gençler kasklar takılı değil mi? Takılı.
Attention all units, a suspect resisting arrest in Strawberry.
Bizlik değil, trafik olayı olsaydı giderdik. Kameralar var içeride. Dur bakalım bir P T S çalıştırsak. Okusun bakayım bir. Belki takılan birileri olur plakadan. Ne oldu lan? Bana mı söyledi lan o? Birine saydırdı ama. Burada park yasağı var mı lan? Varmış. Neyse mahalle sakin. Aha biri takıldı. Kim takıldı? Motorlu takıldı.
We've got a possible two eleven in Vespucci Canals.
Şu motorluyu alalım.
sekiz yüz iki sağa çek. Sağa yana sekiz yüz iki.
Aman gözünü seveyim. Kaçma bir de seninle uğraşmayayım. İyi tamam. Efendi gibi yanaştı. Niye takıldın sen bizim sisteme? Bir kişi daha takıldı lan. Efendi iyi günler. Bir evrakları alalım. He, kaskını da çıkar diyecektim.
Kiplub.
Eyvallah.
Thanks.
Ne oldu senin neyin var ya? Ehliyet mevcut. Motorda muayene yok. Abi muayene niye yok? Aracın muayenesi bitik abi, biliyorsun değil mi? Var diye biliyordun da yok vallahi. Sisteme girdi. Yapacak bir şey yok. Mecbur kitleyeceğiz sana. Muayenesizlikten sana bir ceza yazdık burada. Tamam, bir haftada süre verdik. Yaptır onu, bir dahakine vallahi bağlarlar motoru. Tamam.
Go on!
Hadi devam et. Hı, bak adam gibi yedi cezasını. Bir zorluk çıkartmadı bize. İyi böyle tek tük arada bak elemanlar çıkıyor ama genel olarak bugün trafik sakin yani. Yoğunluk yok. Niye böyle bilmiyorum.
one Sam eighteen. Assistance needed in uh, Vinewood Hills.
Destek istiyormuşlar. Niye abi?
Respond code three.
Bir destek çağrısı geldi ama. E, bağlayalım.
Roger that. We're on our way.
Trafik olabilir, kaza büyük ihtimal. Dur bakayım, tepelere bir yerlere çıkıyoruz şimdi ama. Yürü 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 devam et. Yukarıki taraflar jandarma tarafı normalde ama. E, şehirde en yakın trafik birimi biz olunca biz gidiyoruz. Aman abi. Ezilme şimdi burada bak. Olaya giderken bir de biz olay çıkartmayalım. Oo bayağı tepelere tırmandık abi. Ne olmuş şimdi, dur bakalım mevzuya. Oh ambulans ambulans ekipler toplaşmış buraya. Dur şöyle yanaşalım şu tarafa.
Selamünaleyküm. Oo, taklaya gelmiş birileri. Hey partner dedik, ne oldu burada? Devrem hayırdır? Geldiğiniz için teşekkürler diyor işte. Bu araç takla atmış. He, bu arkadaş takla atmış burada. Bu köşede yancılar varmış, driftçiler. Burada drift atıyorlar diye bu aracı kazaya sebebiyet vermişler. Vay üçkağıtçılar. Aa işte dedik. Var mı dedik aracın bilgileri dedi şüpheli için. Ben söyleyemem diyor. Git diyor şöyle konuş diyor. Tamam, elemandan öğrenecekmişiz. Tamam, teşekkürler dedik bilgi için. Dur bakalım. Abim geçmiş olsun. Üzülme üzülme, sıkıntı yok. Ne oldu lan, diyalog niye gelmedi? Sen bana daha bir şey diyor musun? Tamam. Bu bu kadar. Başka bir şey söylemiyor. Ne oldu abim, hayırdır? Heh. Uuu, sövüyor. Yancılara, driftçilere sövüyor. Tamam, ne oldu burada? Anlat diyoruz bize. Aracın tipi neydi? Nasıldı? Tampa'ymış. Bu köşede diyor drift atıyordular diyor. Geldi diyor bana çarptı diyor. Ben de takla attım diyor. Tamam, Tampa'nın plakayı biliyor musun sen? Tamam. kırk altı E beş yüz yetmiş iki. Tamam, merkeze bildirdik biz şimdi plakayı. Tamam, teşekkürler.
Target vehicle license plate four six Edward Edward King five seven two. Roger that.
Ne oldu? Biriyle Hamza Latif mi? Hamza Latif. Hankman Avenue. Tamam, Hankman'da yaşıyormuş. Biz gidelim bir bakalım. Adresi kontrol edelim. Oo, ana bacı kaydı vallahi. Tamam, hadi size kolay gelsin. Halledersiniz bu tarafı herhalde. Çekici mekici zaten gelmiş. Gidelim dur bakalım şüpheliyi adresle mi? Gel lan Sülo. Al bak, trafik jandarmada dolaşıyormuş zaten burada. Dur bakalım şuradan bir dönelim. Yancı Bey evinde mi? Adamı taklaya getirmişler ya. beş yüz yetmiş iki Tampa. E, yakında oturuyormuş. Onu lan pembiş bir tane araba vardı orada. Böyle soruşturmalı ihbarlar da güzel oluyor ya trafikte. Bunlardan da pek fazla yok. Sınırlı sayıda. Evet, mahalleye geldik, dur bakalım. Aha, Tampa burada. Dur önünü keselim de kaçmaya çalışmasın. Bakayım beş yüz yetmiş iki. Oo, camman patlamış zaten, arabayı da dağıtmış. Nereye gitti lan? Burada bir eleman vardı he. Lan Hamza sen misin lan? Hamza Latif. Sende Türklük var herhalde biraz he. Bu, bu araba senin mi bu? Evet memur bey, her şey yolunda mı diye soruyor. Söyler misin yirmi dakika önce neredeydin diye soruyoruz. Ne diyor oğlum bu bize? Kardeşim bir kaza olmuş bak, yukarıda soruşturmadasın sen. Civarlarda dolaşıyordum diyor. Günün tadını çıkartıyordum. Ne oluyor hayırdır diye bu da şey yapıyor. Allah kardeşim hiç hayır değil, bak yukarıda taklaya getirtmişsin elemanı, patlatmışsın yukarıda birine. Arabanın da cam kapı her yeri patlak zaten. Avukatımla görüşmek istiyorum diyor. Başlattırma lan avukatına. Sülo bağla şunu, alkolü var mı bakalım bir de. Arabanın evrakları tam mı?
Backup required in Vinewood Hills.
Aracını da çektireceğim zaten. Plakasını da bir sorgulatalım.
Target vehicle license plate four six Edward Edward King five seven two.
Hamza Latif.
Target is ten four.
Harbiden ama bunun ismi nasıl tam denk gelmiş böyle? Sülo bak bakayım bir alkolüne var mı bir şey? Alkol belirtisi gözüküyor diyor dışarıdan ama. Daha önceden bir cezası yokmuş. Uf, alkole gel.
Adam kör olmuş, kör. Uyuşturucusuna da bak. Oo, uyuşturucu madde de çıktı lan. Sen naneyi yemedin mi şimdi? Gel komutan gel. Al bunu.
Assistance required in Vinewood Hills.
Al bunu, aracını da çektiriyorum ben.
Hills.
Trafikten buna alkollü araç kullanma, tutuklanmadan kaçma değil. Kaza yerini terk etme. Alkollü araç ve uyuşturucu maddeden de şuradan şöyle trafik cezasını yazalım. Aldın mı? Tamam. Hamza'yı aldılar. Aracı da çektiler. İyi, yancıyı yakaladık. Tüh, driftten de yazsaydım keşke. Ne oldu gene?
Team. Assistance required in Hawick.
Nerede kaza oldu?
Respond code three.
Dur şimdi inelim şöyle aşağıya doğru, fazla tepelerde dolaşmayalım oradan, yoksa köye kadar gideriz. Ne oluyor? Abi trafik at be hayrına. Bir çevirme atak var ya. Şöyle yapıştırayım cama da. Ne oluyor lan? Ne sıka sıka geliyorsun? Aha. Ne yapıyorsun lan? Gel gel. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kim ulan, saygı kalmamış bunlarda ya. Neden sıka sıka geldin, çat dedin geçtin hemen? Amerika'da serbest oğlum sağa dönüş. Ben anlamam. Ver evraklarını bakayım. Kontrol edeceğim plakanı.
Kifflom.
Hayırdır, aracın içerisine uyuşturucu kokuları geliyor.
Appreciate it.
Alkol, narkotik. Ne oluyor oğlum? Var mı alkol filan? Alkol kullandın mı? Ne memuru alkol bey diyor arkadaş. E gel bakayım ya. Üfürükçü Süloy sen de gel.
Wow!
Bir bakalım şöyle sisteme. Bo diyesi mi olur oğlum? Muayene ve sigorta mevcut. Şu bo'yu bir üflettir bakayım bir. Rahat dur sen de abi. Abla sen de gel. Abla.
Hi.
Hay dedik ya. Yok mu? Gel sen de abla. Uh, kaç çıktı lan? bir yüz yetmiş iki.
Police!
Ay maşallah.
God, whatever.
Abla sende alkol var mı? Ver bakayım bir ehliyetin var mı yok mu?
Kifflom.
Onu bir kontrol edelim ilk önce.
Thanks.
Haylar olsun. Tamam, bir onu bir sorgulattıralım, ehliyetin var mı? Gel sana da bir üfleme testi yapalım. Ehliyeti mevcutmuş.
Appreciate it.
Abla sende de alkol var. Ne yaptınız be ya? Çağır bir ekip, çağır buraya, gözünü seveyim. Bunlar ne? Narko musunuz siz? Nasıl bir şeysiniz ya?
Boulevard.
Sende uyuşturucu da çıkabilir. Bunun çok çıktı zaten alkolü. Sen mahkemeliksin.
Thanks.
Oo aynen bak, tam dediğim gibi pozitif. Bağla bağla bunu direkt al. Al mahkemeye bunu. Torbacı mısınız nesiniz lan?
Ne oluyor, ne oluyor? Oo oo oo. Oo, silah silah var la.
You.
Ananı satayım. Ne oldu bu oğlum? Kolu mu koptu lan dedim bunun. He, ters bükülmüş. Betelo manyak karı. Bunlar torbacı oğlum dedim ben. <laughs>
Ambulance, assistance required on, uh, West
Abla pantolonun haline. Lan oyuna başladım başlayalı. Şunun bir kodunu değiştiremedim. Bende de bir uyuşukluk var ama. Gel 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 abim gel. Delik deşik oldum. Kit ver bana.
Yeah, tell me about it.
Gene olan bana oldu. Şuraya bak.
Appreciate it.
Kaputu boyadım ya. Sandık dolusu silah. Yolcu tarafından metamfetamin. Oğlum siz nasıl bir teşkilatsınız lan?
Flatbed, assistance required in, uh, the G W C Engulfing Society.
Nasıl bir teşkilatsınız oğlum? Aracını çektir şunların. Bunlar torbacı ya. Uyuşturucu madde bulundurma, satıcı. Silah milah da çıktı bunlardan. Yaz bunlarda her şey var abi. İyi, diğeri geberdi herhalde. Şunun da üstüne ara, alsınlar karakola. Bu zaten geberdi.
Assistance required on, um, West Eclipse Boulevard.
Tamam, üstünden bir şey çıkmamış. Alsın buradan biri bunu.
Assistance required on West Eclipse Boulevard.
Ben kaçıyorum burada. İhale uzayacak yoksa. Gel Sülo gel. Al abla onu doğrudan tıkın içeri. Cenaze de geldi. Böyle kaputu da bir silelim. Temiz kalsın. Çok değişik bir tarikata denk geldik. Adamlar teşkilat çıktı Allah. Ne oldu lan? Uh, bunlar ne lan? Hayırdır? Ulan zenginleri görüyor musun? İki tane getir birden geliyor. Adamlara yetişemiyor. Bir motor yetmiyor adamlara.
Watch out, babe.
<laughs> Evet, bir trafik desteğimiz var.
You're gonna cause a traffic accident.
Ne oluyor, ne bitiyor? Bağla gelelim.
Copy that. We're moving right now.
Devrem yardım istemiş. Gidelim bakalım. Nerede? Yolun karşısında, ileride. Ne oluyor aga? O siviller mi? Siviller burada abi. Aç şöyle projektörleri de görelim önümüzü. Devrem ne oldu? Ne diyor? Dur işaretinde durma diye çevirdim. Trafik kurallarını ilerlettiği içinmiş. Destek istemiş. Ya onun için takılıyor mu devrem ya? Başımıza dert alacağız şimdi. Ben yazarım dedi. Ey git yaz bakayım hadi. Ne oluyor lan?
Look at you now. Drop it!
Kaçacağım mı lan? E kaçacaksan kaçsaydın oğlum Doblo. Gerçi bu yazılım Doblo da. <laughs> Tamam tamam. Ortalığı çok karıştırmaya gerek yok. Yağmur da başladı zaten. Ben hemen bir plaka kontrolünü yapayım. Evraklarına bakalım. dokuz yüz on üç.
Target vehicle license plate six five King George William Niners one three.
Buradan da bakalım. Araç başkasının üstüne kayıtlı herhalde.
Target is ten.
Sen kimsin lan? Araç başkasının üstüne kayıtlı.
Kifflom. Thanks.
Devrem dur şimdi, adamı kilitledin bize gidersin tabii. Uh, adamın kapıyı kopartıp da gitti lan. Şuna baksın bir alkol ne, dur ben de senin ehliyetine bakayım. Sende vale tipi var herhalde. Ne yaptın lan? İleride otel var, orada valelik yapıyordun, arabayı mı kaçırdın lan? Bak uyuşturucusuna da.
Attention unit.
Var mı bir şey?
Flatbed.
Yok.
Assistance required on uh, Palomino Avenue.
Bir kaçma girişiminde bulundu. Tutuklanmadan kaçma diye buraya işle. Tamam, aracı çektirdik, burada bir kayıt da oluşturduk buna. Sen, sen bug'lı mısın lan? Niye çağıramıyorsun sana? Karakol aracı çağıramıyorum buna. E tutuklu zaten, he, tutuklu olarak görmedi herhalde. Hadi dayı hadi, ıslandım ya.
Assistance required in Little Seoul.
Tamam çağır bir ekip, alsınlar bunu. Pin pin pin. He, nerede, ne çabuk geldi lan? He, iyi buradaymış zaten. Al ablam onu, al paketle. Uh ne güzel durdu lan yağmurda gece. Yağmurlu gece devriyesini severim. Dayı kaldırımlara çıkartmışsınız da yağmur yağıyor. Çok uğraşamayacağım sizle. İnceden şöyle karakola doğru dönüyorum. Dayı. Bak. Sakin sakin döneyim diyorum. Döndürmüyorsunuz. Çek sağa.
sıfır yirmi dokuz sağ yana, sağda kal. sıfır yirmi dokuz sağa çek.
Oğlum bunda da var bir ayarsızlık ya. Gel gel sen beni takip et en iyisi. Gel. Gel sen benim peşimden. Yağmur yağıyor. Kenarıya alayım bunu. Gel böyle gel. Heh, kal orada. Abim merkeze döneceğim diyorum. Niye döndürtmüyorsunuz beni? Sinyali niye kullanmıyorsun abi? Evraklarını ver bakayım. Bakalım hemen şuradan. Hoppa, tutuklanma kararı çıktı dayının. yirmi dört sigorta mevcut, muayene mevcut. Gel gel sen. Gel çabuk, ekip at bir tane buraya.
Assistance required on uh, Power Street.
Hayır bir dakika. Ekipler şu anda müsait değil dedi. İyi ki müsait değil. Aracını şöyle alacağım çünkü. Kaçıracaklar yoksa. Nereye nereye nereye? No, al hemen bunu. Dur dur. Rahat dur. Ne yapıyorsun? Silah çıkartma.
Cock-sucking asshole.
Bak bak yiyeceğiz bak, gene kafama tokat atıyor.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Yedik bir tane şaplak. Bağla Sülo.
Why you gonna fuck with an old man?
Şimdi ben bir şaplak attım mı elimde kalacağım, bulaşmıyorum o yüzden. Sülo bağlasın bunu. Böyle bir arabayı arayalım. Araçtan bir şey çıkmadı. Ha, aracı alsınlar.
Attention all units. Suspect is ten fifteen on Power Street.
Küçük çekici çağırdık. Neyse boşver.
All units return to patrol.
Devrem neredesin ya?
Officers report a criminal resisting arrest on um, Del Perro Freeway.
Otoyolda kovalama varmış lan. Ya ne öyle geliyorsun? Aklımız gitti. Kafama ineceksin. Üzerinden de bir şey çıkmadı. Tamam devrem al bunu.
Assistance required on um, Power Street.
Bakalım bu enayiler ne yapmış? Bu enayinin aranması var devrem. Al.
Three.
Ulan <coughs> Ulan bir çekici de gelemedi iki saattir he. Neyse tamam, alır onu orada. Ben şuradan merkeze doğru dönüş yapayım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere.
Citizens report a traffic violation on.
Hoşça kalın.